Yani bir Müslümanın bir hoca efendiye, bir vaize bakışıyla bir Hristiyanın bir papaza, vaaz eden bir papaza bakışı aynı değil. Müslüman bu hoca bana Allah'ın emirlerini ve Allah'ın peygamberinin tebliğ ettiğini duyuruyor diye bakıyor. Ama Hristiyan karşımda Tanrı konuşuyor diye bakıyor. Çünkü neden? Papa Tanrı'nın vekili. Papazlar da Papa'nın vekili. Papa Tanrı adına söz söyleme hakkına sahip. Bakın tarihe. Bugün serbest dediğine yarın yasak diyor. Bugün yasak dediğine yarın serbest diyor. Yani İslam literatürüyle bugün caiz dediğine yarın caiz değil diyor. Bugün haram dediğine yarın helal diyor. Papadan papaya hüküm değişiyor. Tanrı aynı Tanrı değil mi? Hüküm nasıl değişiyor?